Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pou oynuyoruz. Hangi zamanda doğduğumu söylüyor 2017. Pou'ya hoş geldin. Ve yanımda Sudenaz var. Merhaba de.
Bu işin baş ağrıtacağını söylemiştim abi.
<laughs> Geri zekalı.
Görüyorsun ki dediğim çıktı. Ben yine de şüpheliyim Kadir.
Videonda öyle diyorsun oğlum.
Bizim oğlanın Sunay'ı unutacak.
Neyse rahat. <laughs> Neyse.
Kesmiyor doğrusu.
Pou'ya hoş geldin. Pou senin yemek yemeye ve oynamaya bayılan evcil
Gençtir biraz ağırdır. İnşallah kardeşim. Bizim esas meselemiz şu zaten.
uzaylın. Aa anne, Pou uzaylı mı?
Recep'le Ayşe'yi eve vermez, Sunay'a da iyi bir talip
Pou beslemek için yemekleri Pou'nun ağzına doğru sürükle, şimdi dene ol.
Geliyor mu?
Şüphenden bitirmiş olur.
Ben ya, video şeyine bastım.
Mecbur konuşacağız hemen Recep.
Derecede.
<coughs>
O çok taştı oraya zarar eder kızım, oralara eder.
Sen de bura oğlum. Ercan tam da dibinde duruyor.
Arkadaşlar şimdi böyle biz nereye parmağımızı koyarsak oraya bakıyor.
Yok ya aslı taştı onlara zarar eder.
Aynı odaya bile fayda etmiyor, görüyor musun?
Birbirlerini kardeş bildikleri bir oğlan var ya.
Ya Pou hareket etmiyor.
Dükkanda demek ki normal.
Buzdolabında 3 tane şey var.
Bak hareket ediyor.
O güne dek belli etmeden
Aa, hareket ediyor.
Karşıda bunlar hasta olur buralara
Sen de çok
Sen nasıl
da.
tatlı.
yaptın?
Eder. Tabii ki fazla çekecek.
diğer çocuğu Sunay anlamıştır zaten.
Çünkü ora tam size karşı değil. Oracı götüye karşı.
Nasıl oluyor?
Siz beride kalıyorsunuz.
O küçük bu bizim.
Bir şüphem var aklımın diye.
Nasıl yaptın ya? Anlamadım.
Şüpheden de öte. Bahsettiğim gencin çok yakın bir arkadaşlığı var.
Nem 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 nem.
Yani Recep'in Sunay'a karşı olan sevdası
Lan ne ara kirlendi?
sen Recep'i daha da iyi tanıyorsun.
Var. Ah. Ah.
İyi düşün Kadir.
Ah.
Bu kadar hafife alınan zamanla yükü ağırlaşır.
Kiraz. Ye. Nem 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 nem.
Taşıyamaz, eziliriz altında.
Nem. Nem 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 nem.
<laughs> Ben de yemek.
He. Nem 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 nem. Bu sesi hatırlıyorum. Niye?
Ne?
Niye?
Bak bak. Kim acaba dedi
Kadıköy Boğası.
kız dedi erkek o.
İşte bu be. İşte bu. <laughs> Aha, çok komik.
O da erkek değil.
<laughs> Çok komik. <laughs>
Ne?
Ben yapamıyorum.
Ama ben burayı
Ben yapıyorum.
Öyle değil.
açtım.
Aa, oyun oynanıyor. Oyun nerede?
Cezvem de yok. Kendime bir
Ha.
Bak böyle.
cezve alayım.
Ay pardon.
Ne cezve?
Gel görden mi aldın anne
Oyun.
Ne cezvesi?
sen?
Pu'yu boyayalım.
Yumurta cezvesi.
Ne?
Ben ha buradakini birini bir abla hangisini
Bu ne?
Ama nereden aldıysan alayım.
ya bilmiyorum şu an.
Abone ol butonunun rengi neyse onu alacağım.
Ya gene alırız ama burada hangisini istersen onu al.
Gel gör olur.
O bir geniş var, çok geniş onu al.
Heh, abone ol butonun rengini aldım.
Yok yok, boş ver, ben rast geldim, onu aldım ya orada ya burada.
Nasıl? Kırmızı. Siz de hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın.
Aman diyeyim kardeşim.
İyi de gördüm, aklımdaydı,
Pou değil mi?
Evet.
alacaktım.
Baktım ne bileyim halam geri koymuş.
Bu biraz garip konuşuyor.
Koymuş çivisi çıkar işte Nerede yani elbise?
Bak bak gözleri hareket ediyor.
Evet de sen nereye gidiyorsun? Dışarıya çıkalım.
Yerler
Oo güzel. Telefon.
Değil mi ya?
Onun telefonum yok.
Değil de halılar aldığım Ha o.
<laughs>
Şey, kötü halılar aldım. Orada vardı da beğenmeydi kimse, ben de almadım.
Tamam, şimdi sana ne yapalım Paul?
Hadi hangi oyunu oynayalım bu?
100 liraydı vardı da. 100 lira, 125 lira.
Hı?
Ama şey.
Hadi sen yemek ye. Ne yapalım?
Ben araba sürersem ben. Tamam şakam bitti. <laughs>
Arkadaşlar şarjda kalsın bak
Tamam. Arkadaşlar 2 saat sonra yeni video geliyor. Yeni gelince bir 5 dakikalık şey yapacağım. Biz bir yere gideceğiz ya. Nereye gidiyoruz?
Hiçbir şey. Hiçbir şey.
Aa, Fidan'ın parası yok. Aa, ama seviyeyle açılıyormuş yani. Parayla değil. <coughs>
Öyle mi?
Hayır. Hayır. Öldüm. <laughs>
Aa, onlar mı yapıyor bu seviyeleri?
Evet. Ama istiyorsan oyna. Ya Pou'yu çok seviyorum ben.
Sen de yapsana.
Ya bu bir de oyun, ben videoda olmayı sevmiyorum. Nedeni ise şey.
Bana kalmadı.
Bu hala gidiyor. <coughs> Anne, sen araba sürersen sen. Annem gibi süreceğim arabayı.
Yanlış telefonu.
Benim de yok. Gerçek hayatta benim bir tane telefonum var, senin de. Ay benim gri telefonum nerede? Gri. Pardon. Gri telefonu şu anda video çekiyor.
Abone.
Arkasında da örümcek adam var.
Anne
<coughs>
nasıl açılıyor?
Ya şey yaparız zaten. Eyüp'te otobüse biner çıkarız. Şu Malatya Pazarı'nın oradan.
Yok yok buradan değil.
Ah bana ben kötü.
Evet arkadaşlar, sizlerle oynuyorum.
Tamam, yavaş ilerliyoruz. Aa!
Nasıl? Sesi kapattım. Sesim daha iyi geliyor.
Para alamadım lan.
Herkes sesine çıkar.
Kaybettim.
Hayır! Aa!
Ah ya, kaybettim.
Düştüm.
Yazık oldu arkadaş.
Neyse en azından birisi arabada olmayınca da para kazanıyor. <coughs> Ha, para kazandırıyor bu. Bunlarla bir şey alınabiliyor.
Aa.
Hadi aşırı yavaş gideceğiz. Güzel bir yolculuk olsun.
Neden bebek? 6 ay olacak.
Ben sürmüyorum.
Ne 6 ayda 5 ay.
Şu an kendi kendine gidiyor. Gerçekten. Aa! Oğlum kendi kendine gidiyordu ama ya.
Neredeyse
Olmaz ama böyle iş.
biraz
Anlamıyorum.
Bitti artık Suna. Bundan sonra sıkıntı yok artık.
Hadi şimdi.
Şimdi bıraktım.
Tabii ki doğru yapıyoruz Suna.
Karnındayken başladı.
Aksi halde Ayşe ile evlenmek zorunda kalacak.
1 ay kaldı, 5 ay kaldı, 3 ay kaldı.
Bu senin son hatan. Beni öldürmek
Ay, bu kadar da
Ama en
O son
yaşayan bir ölü haline getir.
hızlısı hamileliği de buydu.
anda.
Benim için başka mı olacak sanıyorsun Recep'im?
Uzun geçti.
Ben de ölüden farksız olacağım.
Ötekilerden.
O bu ne?
Ama babam, annem,
Okul
Televizyonda ne diyor?
belki ablam Ayşe.
vardı ya, anlamıyorum.
Kızı şuradan da geçiyor, yok.
Hoppa araba
Onlar el alemin yüzüne nasıl bakacaklar?
Ötekiler çok.
süreceğim.
Benim yüzümden utanç içinde
Kaykayla süreceğim.
Ha.
yaşamalarına yüreğim dayanmaz Recep'im. Anla beni.
Bu söylediklerini fakat bir de
Aa, araba satın alınıyor.
Ercan filmin adı ne?
Araba satın alalım.
Sevgili var. Ha, Sevgili var.
Şimdi kendi kendine gidiyor.
70 yıldır merak Ama gel gör ki ayaklarım bundan sonrasını taşıyamaz.
<coughs> 78'e geldim ya.
Nereye gideceğim?
Nasıl yaptım ben bunu?
Bugün İstanbul gidecek işler var.
Ah.
Annen ne yapıyor?
Teyze zor tatile çekecek. Sen benim yüzümü çekeceksin.
Ah be, düştük. Hadi 100.
Tek tatilim sensin Recep.
100 yapın, abone olun.
Ömrüm nihayete erene kadar da böyle çalışacağım.
Yeter sen de yani.
Oo, tam da 100
Bunu benden
Çocukça
yaptım.
istedin, öyle bil.
bunay.
Yo, öyle öyle şey parkta da
Şimdi izin ver geri döneyim.
Ne?
Sudenaz istedi telefonu,
Bundan sonra da görme beni.
Kendi kendine gidiyor.
vermedim bana. Sonra anneme ver
Tek dileğim
Orada kim gözüktü?
dedi buna. Hani gecikmiyor kimse de.
Neyse.
Oha lan, ben neye kadar?
Ya ben
Tamam.
Kapat şunu ya.
aslında ben almayı istedim de.
Of. Araba satın alalım.
Parkta koyarken.
Gelin. Bu seviyeyle açılıyor ya.
Arkadaşlar ben devam ediyorum.
Ah.
<coughs>
Evet. Çeyrek ay.
Bunu sürme.
Lan parayı alamadım.
Ha, kaykayla sür.
Kaybettim tabii.
Kıvır kıvır.
O kaykayla sürüyor.
Alacağım.
Kıvır bonus.
Öldü.
Kafaya bak, kafa değişik tamam.
Diğeri dümdüz.
Ya o neydi?
Hakikaten hepsi değişik kız.
İnşallah mutlu olursun abi.
O değişik, bu değişik, bu değişik.
Oo, aşırı zor.
Şurayı
Dümdüz yani hani şey de değil böyle kıvrışıklık var falan.
Ama.
Yok yok, bak. Akıllı değil.
şuraya bak.
Demek inatsa
Tamam. Şimdi kendi kendine gidelim.
Kız da filmden kız bu kadar olacak, kız mavi.
İnşallah araba ters dönmez, amin.
Yeter be yeter.
<laughs>
Yiyip bitireceksiniz.
Olmadıysa olmadı. Önemi yok desem.
Dalgalı olsun.
Evet.
Oo.
Yemin var bu işin.
Dur başlama.
Her renk zaten bembeyaz gördü, sağda solda pembeydi.
Güya hoca olacak. Seninle tam 5 dakika yiyeceksin. Oturup Safi ağlamaktan kemal sorarım sana.
Beyaz gördü, gözleri mavi gördü, sağda dedi.
Ne siz konuşuyorsun Ahmet?
Ya mavi bilmiyorum da beyazdı benim.
Hoca olup olmakla bitmiyor bu iş. Gönül ferah bilmeli.
Beyaz gördü ya, bembeyaz.
Daha ne yapacaksın üstüne?
Şey, sarıydı ama saçları beyazı.
O ailenin düşündüğü için benimle karar Yalan. Kim istese şunları dinlemez. Geride bıraktıklarının utancını hesap etmez
Altın.
Yine sarı saçlı gibi.
Sen bunu kabul et.
Lan lan lan.
Neyse.
Değil Ahmet.
Ah be, skor 72 güzel.
Yalan diyor Recep.
Zaten alt, yani mavi
Uyan artık.
Şimdi bir yıkayak.
yeşil göz var da altın sarısı
Belli ki gönül evleniyor.
Bir daha araba
biraz
Dalga geçiyor.
süreceğim.
farklı.
İlk defa yıka.
Oraya kadar gelip
Bu galiba bu ilk defa.
Değil.
Ne yazıyor üstünde?
Yok.
Soğan.
yüreğim kendi daha
Soğap.
İnşallah araba ters
Soğap ne?
Neredeydi?
dönmez.
Soğap, orada soğap mı yazıyor, ben mi yanlış okudum?
Lan
Diyor.
Kardeşleriniz mi?
Çakır.
Dur ben de yıkayacağım.
Ağzından çıkanı kulağın duymuyor Recep.
Renkli göz. Ben de dedim ki bizde vardı.
Bu kaypak kız aklını başından almışsın. Suna hakkında böyle konuşma dedim.
Hol ne?
Hadi bakalım.
Duydum artık bana. Kapalı olsun. Neyse. En baştan. Anne videoya like atıp abone olsunlar. Niye oynayacak?
La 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 la.
Dur. Neyse. Şimdi dışarı çıkalım ve bulutlardan çiçekleri sırayalım.
Ağlattılar, şimdi de oynattılar.
<coughs> Neyse. Şimdi çiçekleri ilk defa sula. 50 lira verdim.
Çiçekler soyacağım.
Adamların oynayışına bak.
Yağmur yağsın.
Anneannem ağlasa tamam da
İnşallah yağmur gelir.
Bu satılık eşyalar. Ya satılık eşyalar derken nereye girdi bu?
Yeni daha evlendirirken, kız evlendirirken.
Gelir
<coughs> Ya. Evcil hayvanımıza evcil hayvan satın alacağız.
Yok doğru üzülünür de uzak bir de.
Ben de gidiyorum.
Evet.
Benim dedemden geldi şey.
Duydum artık bana
4 gün.
Ha çok şey ya.
Yok sen sulu
Her şey 20
yeter.
sulu.
seviyede mi açılacak?
Yalan da davası gerçekten olsa
Biz 2 seviyeyiz daha.
Hadi ya arabasını.
Aa, evcil hayvanım oldu.
Bakayım.
Bu evcil hayvan. <coughs>
Sen evlendiğinde Selami dayın yoktu değil mi?
Top. Ah. <laughs>
O vardı sonradan Murat abi geldi.
Recep'e yardım et. Ona olmaz bir işten caydırayım diye yalan yanlış konuşurken fazla ileri
Ya ama çok küçük.
Bu top like at ve acaba bu top buraya kaç kere gelirse o kadar abone olup
5.
geçmez.
like atar. 1, 2, 3, 4, 6,
Kardeşimi görsün.
Sinan dayım vardı.
7.
İçinden çıkmaz.
3-4 yaşında.
7 tane oldu.
Vardı.
Ah be 7. Şimdi yine yapacağım. Ama şuraya doğru. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17.
Otobüse varmış. Bir Leyla teyzem var.
2, 9, 14, 11, 12, 10, 11,
Hadi bu sana ne yapalım?
13. Kapat, uyu, uyuma, aç, geç.
Ye ye ye. Bunu da ben.
Olma. Bu hafta hiç yapacağımız hiçbir şey yok.
Duydum artık
Damat.
<coughs>
sana mesafı.
Oyun oynuyorum. Ne var?
Ben çok oyun var.
İşte bunu oynuyorum. Ben bunu sevdim.
İsli çay yazmış Leyla.
Oraya nasıl olacak?
Çay semaverde mi?
Bu çok kötü benim.
İsli çay.
İsmi ne ya?
Ben nasıl oynayacağım?
Bunun oyunu çok kötü.
O ne oluyor? Semaver çayı mı?
Semaver.
Nasıl olacak?
Semaver dumanlı. Odun yani.
Recep'le eşinin düğünü.
Duydum artık sana mesafı.
Yüzü gülüyordu ama içi kan ağlıyor.
<coughs> Aa, bu arabayla oynayınca bu oyunu veriyor.
Recep'in yüzü çehresini belli etmemeye çalıştığı derin bir hüzünle baş başa kalmıştı.
Komşu Orhan baba.
45, 46.
Bir saniye.
Ha, bu iki kere zıplıyor.
Bebek. Bebek. Bebek Bey.
Bebek ve geceleri niye uyuyamıyorsunuz?
Kerem Bey o bebek bey. Aşk Bey aşk çok güzel.
Ya.
Çok.
<coughs> Ya ikide bir birileri gözük.
Kakalar oldu mu? Kaka yapma. Kaka mı yaptın gene? Ya yeter artık Kerem ya. Bebek Bey bu kakaları nereden alıyorsunuz?
<laughs> Annem de gerizekalılaşmaya başladı.
Neden? Neden?
Neyse şimdi hayır. Aa, üstte varmış çatal. <laughs>
Bebeğim. Bebek Bey. Aşk Bey.
Dost troll oyunu.
Gel kardeşim sarıl.
<laughs> Ha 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 ha. Bana bak ya.
Kaka kokuyor ablası.
<coughs> Devam ediyoruz.
Oo, bu çok kaka bu kadar boynuzları çıkmış.
Sesim gitti. Neyse. Hop.
Şuradan bir
Bebek Bey, bu saçları nereden alıyorsun?
Ben de ikide bir bebek oyunları oynuyorum niyeyse.
Allah verdi ablacığım.
Allah ben de değil.
Senin saçlarını Allah verdi ya.
Allah verdi.
YouTube izleyemiyorum. YouTube Kids izleyebiliyorum.
Her şeyin Allah verdi.
Sadece YouTube'dan paylaşıyorum.
Herkese selamlar. Royal Match'in yapımcıları yakın zamanda yepyeni bir oyun çıkardı.
Bu ne? Oğlum. Ya. Rezil ediyor.
Royal Kingdom. Oyunu az önce indirdim ve bu oyuna doyamıyorum. Eğlenceli.
Size sizi okula kim götürecek?
Evet, devam ediyoruz. 30 lira kazandım.
Babam mı ben mi?
Tekrar oynayalım. Hop. Ben niyeyse reklamdan çıkınca hep ses gidiyor.
Kızı.
Ne bileyim.
Şarkı söylüyor.
Telefon mu bozuldu?
Dünya da.
Hop. Hayır.
Gel bir sarılayım gel.
Peki.
Kıvırcı salatası gel.
<laughs>
Gel kızım.
Parkta bakın bu değişik.
Ya yeter, Kral Şakir'e döndüm.
Ama hep değişik severim ya, böyle insanlarla aynı yapmayı sevmem.
Öyle bitiremediği oyunları oynuyordu ya.
Kızım gel kıvırcığım öpeyim bir.
Bugün seçememe nedenim de odur mesela.
Oğlum bu aslında bebek oyunu değil, bir sorun var da.
Farklı
Ahmet Nafiz. Ne aslında?
Hoppa hoppa
Arabasının faresini konuşuyoruz.
Tuhaf tuhaf ama hani
hoppa hop.
Yerinde olsam gidip kusura kalma derim. Ne de olsa siz eski dostsunuz.
<laughs>
şey var der böyle sanatçıların şeyi gibi.
Küçük bir lafla barışırsınız gene. Affedeceğini bilsem koşa koşa giderim. Fakat kalp candan.
Sahne şov,
Aslı mi?
Kırıldığımı bir araya getirmez.
sahne üstü gibi.
Neden küsünüz ki siz?
Ya o neydi?
Yo.
Alper sen gerçekten video mu çekiyorsun?
Neyse şimdi.
Bu böyle olmayacak.
Hop. Ah! Öldüm.
Tek başıma ayakta durmayı öğrenmem gerekiyor.
Video çekmiyorsun değil mi oğlum?
Ya dur.
Şaka mı?
Ah, hayır. Evet arkadaşlar şimdi yine düştüm.
Bu gecenin iki başka olacak. Ben Ayşe'yi alıp gurbete gideceğim.
Sileme.
Ben niye ikide bir düşüyorum?
3-5 kuruş biriktirip döneriz hayırlısıyla.
Dur anne.
Annem bu videoyu silmeden önce de.
Ayşe'nin çaya bak oğlum,
Annem beni her zamanki gibi
Çekeceğim.
Çaya bak.
beni hiç sevmediği için beni rezil etmeye çalışıyor arkadaşlar. Siz bakmayın ona.
Kerem Bey de çay istiyor kızım.
Ben yine de video çekiyorum sizin için.
Bu gençlere bildiğim tüm bilgileri sana borçluyum dede. İnsan istemezse saymayı bile Sen istedin, sen okudun.
Oh, oh. Öldü.
Burada mı başladı?
İyi bir hoca, iyi bir hafız oldun.
Öldüm öldüm.
Ben önünü açtım sadece.
Onda 20 dakika önce başladı video.
Sağ olasın. Ben gurbete gidiyorum. Hakkını helal et.
Hı.
Helal olsun evlat.
Kaynıyor.
Ne kaynıyor?
Merhaba oğlum, onun yanına gelin de konuşuyor da yapıyor.
Halay. Abone ol butonu mu kaynıyor? Sakın kaynamasın. Yağmur yağsın.
Aşk topu, aşk.
Çok geçmedi.
Vili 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 yapamadım.
Boklu top.
<laughs>
Boklu topu kurban olurum. Bak benim sesim de hayretten alır yere yere.
Disko topu.
Vallahi gelir yerim ula her yerini.
Allah'ını bir dinleyeceğim. Neyse.
Natmış, nutmuş, kokmuş, kokmuş,
<laughs> Neyse.
Ama biz her şeyi
tutmuş yerim ula.
Şimdi
konuşuyoruz.
Ula yerim ula yerim, yerim,
Çekme.
dedikodu konuşuyorsunuz.
yerim, yerim, yerim.
Kötü insanlarsınız.
Ne?
Yerim, Kerem işi, Kerem işi.
Kapatma! Kapat!
Dur.
Benim
Bak daha çok müzik.
Hele bir duyulsun o video, çek onu.
Aa, dursun orada.
Evet. Şimdi.
Ben onu sileceğim zaten son konuşmamı.
Ya rezil ediyorsun beni.
Daha güzel bir video çek. O olmadı.
Çünkü sizin yüzünüzden olmadı ama. Hem videomu bozuyor hem o olmadı diyor. Gerçekten çok uğraştırıyor bu anne beni.
Şura senin, bura benim. Ona göçe yol aldılar.
Hadi yüzü geçersem abone olun.
Şehirler büyüdüler. Sonunda da bereketli topraklar üzerine köydeki
Hı? 100 geçti. Yüzü geçtim öldüm. <laughs> Yani bu oyunda da yapabileceğimiz bir şey olmadığı için video erken bitecek. Yoksa 30 dakika çekecektim. Tamam, bunu şey yapacağım.
Dururlar.
Senin arkadaşı.
Pu'yu uyuttu.
Tamam tamam.
Al. Ye. Yemiyor. <laughs> O gözler ne o göz?
Unuturum diye çıktığı gurbet daha çok yakıyordu içini.
Dur. Dünyanın en hızlı topu budur.
Bir tek sazını anlatıyordu derdini.
Siz bile göremiyorsunuz ha topu.
Ayşe ile iki yabancı gibiydi.
<laughs> Al bak Pu'nun gözü.
Ah ne bakarsın kömürde gözlüm kapıda.
Can.
Uf. Bu ne?
Can, can, can. Bak.
Odası, mutfak, banyo, laboratuvar olan sana.
Kerem'i
Büyük iksir. 3. 3 mi?
Sensin beni doğru da yoldan
Ya nasıl çiziliyor bu?
Recep memleketin gurbet yoluna düştükten sonra akmaya başladı.
Oğlum her şey var. Bir tek şey yok. <coughs> İçeri yok, oturma odası.
Büyüklerinin de lafıyla kızı Suna'yı Ahmet'le evlendirmeye karar vermişti çiftçi kadın.
Doğru, devam.
Usul böyle değildir bilirim. Lakin vaziyetimiz güçtür. O yüzden gelmişim ayağına.
Üçüncü leviyeler olduk.
Estağfurullah Kadir. Buyur.
<laughs> Kaydedeceğim.
Hiç lafı uzatmadan mevzuyu açayım sana.
Bu videoya 500 ya gelirse o fotoğrafı kapak resmi yapacağım.
Benim küçük kızı biliyorsun. Biliyorum. Oldu bittim senin için düşünüyor.
Tabii ki önce 500 görüntüleme alması.
Demem o ki yeni kesimde baş götürdü.
Aslında bazı oyunlar var. Onları da oynayalım. Bazı derken 2000 tane oyun var.
Hem bizim kız Cemile'de gitmesin, hem de benim Ahmet gibi temiz bir damadım olsun.
Bu ne ya? Bu oyunu hiç anlamıyorum. Böyle bir oyun vardı.
Sen bir oğlanla konuş, cevabını bana bildir.
Nasıl bir oyun? Anlamadım.
Yano, yano.
Çok anlamsız bir oyun.
Bak yine oturmuş oraya. Evet. Oldu oraya gördün mü?
Yano.
Bu aralar hep böyle. Ne olacak?
Nasıl oynanıyor ki?
Yano.
Allah büyüktür. Sen otur dinlen biraz. Ben bir çay koyayım önce.
Gülüyor bak.
Ne?
Hoş geldin hanım. Hoş bulduk Suna kızım.
Ah!
Tam ne giren Mehmet bak.
Babana ne
Oyunun nasıl oynayacağımı buldum.
Ya kime?
Telefonu şöyle... Ah! Telefonu çok çevirdim.
Gönlümün fatihi.
Telefonu çevirerek.
Hayırlısı olsun Suna.
Şöyle şöyle. Ah, yapamadım. Of!
Ne? Yok baba. Suna benim bacım sayılır.
Öyle deme oğlum. O eskidendi. Şimdi helalin olabilir artık.
Olmaz. Olamaz. Baba, ben bugüne dek bacım olarak gördüğüm birini nasıl yavuklum olarak kabul edebilirim?
Lan ayağını ne sokuyorlar?
Hangi vicdana? Hangi mezhebe sığar bu baba?
Kızını mutlaka birilerine vermeyi kafasına koymuş Kadir.
Video
Yaban ele gideceğine biz alalım dedi.
<coughs> Yok olmuyor ya.
Kapı eli değmemişti evimize. Suna kızım hoştur. Sana güzel bir eş, bana da iyi bir gelin olur.
Hadi.
Gerçi Songül son zamanlarda ama nereden?
Hadi Pu, hadi Pu yapabilirsin.
Erkek gibi bir kızdır.
Yapıyorum. Oo, kaç yaptım? Skor 14. Çok fazla yapmışım ya. Oha oha diyorum.
Kızı illaki birine verecek mi bu adam yani?
<laughs> Ya.
Yoksa ayağımıza kadar gelip bize bir istekte bulunmazdı Kadir.
<coughs>
Bir yer bulalım. Hadi hadi seviye yap. Çabuk seviye yapman lazım.
O zaman tamam.
Pu hadi seviyeyi bitir.
Git iste bana.
Hadi Pu, hadi Pu.
Kararında katisin değil mi?
Sen oynuyorsun.
Parayı alamadım Pu.
Katiyim baba.
Sen oynuyor musun? <laughs> Sizden görüyorum.
Sildim.
Niye?
Sunay'ı istemeye geldi.
Çok kötü.
En çok
Yo, sen de kötüsün ama kötü sana kötü diyen yok.
bildiği kadarıyla Ahmet Recep'in
Sence?
<laughs> O gülüş ne ya?
en yakın
<laughs> Çok komik gülmüyor.
nasıl olur da böyle bir şeye kalkışır?
<laughs>
Çiftçi Kadir hiç düşünmeden
Bir şey diyeceğim, videodayım, izler falan. Söyleyemem. <laughs> Bu gülüş kimin biliyor? <laughs> Öyle bir gülüş söylüyor da kimin yaptığını
Ne
benden sana yar
söyleyemem.
oldu oğlum?
olmaz Ahmet.
Oğlum, oğlum, oğlum.
Sadece Suna değil, hiç kimseye yar olmaz.
Şidikli medikli oğlum.
<laughs> Ya anneannem biraz beyinsiz.
Suna'ya hiç danışılmamış, yine böyle
Cano, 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 cano.
Sudenaz, annene kremini getir kalk şuradan aman.
Suna
Şeyin altını değiştir, kremi şu.
Hayır.
Recep'le
<laughs> Bunu kesinlikle YouTube'a paylaşacağım.
Ercan, ver böyle krem iste şeyi. Kotişinin kremini.
Orada orada hepsi.
Anıyor.
<laughs> Aa, bunu paylaşacağım YouTube'la.
Vallahi. Ulan sırtına çıkmış, sırtına Halep sütün gölü.
<laughs>
Çıkmış sırtına.
Ya yeter, ben bunu YouTube'a paylaşırsam görürsün o zaman.
Seni, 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 seni.
Oh, çok iyi oynadım.
Recep.
Neyse arkadaşlar, bir oyunumuzun da sonuna gelelim.
Seni götürmeye geldim.
Sağda solda videolar var. Tıklamayı unutma.
Kızım ben pırıl pırıl görünüyorum burada.
Tıklayamazsın zaten. Tıklamazsın ki. Tabii sana çıktıysa. Ve o da benim videomsa. Bugün daha fazla videonun gelmesi için ve bugün bir tane daha videonun gelmesi için bu videoya ne demiştim?
Tavuk gibi çıtlamışsın.
500 like ve 500 abone atarsanız bu serinin devamı gelir ve ikinci video 2 saat sonra gelir.
Erken halka gel haydi. Ercan. Süremiyor kalmadı. Yerim büllüğünden, öllüğünden, cüllüğünden, cüllüğünden, sütlüsünden, tatlısından, sütlüsünden yerim oğlum.
<laughs> Neyse. Görüşmek üzere. Bye.
Koklu dökten yerim ben ya.
Bye. Bye. Bye bye demeyeceğim. Devam ediyoruz. Şaka yaptım. Hadi bye bye.